Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün TFF 1. Lig videosu ile karşınızdayız. Erzurumspor Pendikspor karşılaşmasını sizlere birazdan sunacağız. PTT 1. Lig'de 8. hafta karşılaşmaları bugün oynanacak ve Süper Lig'de de 10. hafta karşılaşmaları ile sizlerin karşınızda olacağız. Ama bugün Erzurumspor'un evinde çok önemli bir karşılaşma var. Ben de maçın skorunu bilmiyorum ve maça geçiyoruz. Erzurum'da 90 dakika başlıyor. Erzurum'un soğuğunda oynanacak bir karşılaşma. Pendikspor'u bakalım zorlayacak mı bu soğuk? Tyler ve Brit güzel bir ikili oyun oynuyor. Brit için şut açısı. Tyler Brit'le geliyor. Pendikspor takım 12. dakikada Tyler Brit. Tyler Brit'in vuruşu, kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyrediyor. Britwit için şanssız bir an. Ve dakika 16 Bellin sarı kart diyor 16. dakikada mutlak gol pozisyonu engellediği için. Baena topu içeri doğru yolladı. Dele Alli gelişine voley vuracak. Dele Alli geliyor. Dele Alli. Baena da bir önceki karşılaşmada gerçekten yıldızlaşmıştı golleriyle. Bakalım bu karşılaşmada da etkili bir oyun sergileyecek mi? Bunu göreceğiz. Nuno Mendes'e Kolibay güzel bir ikili oyun oynuyor. Kolibay için şut açısı. Kolibay geliyor. Kolibay. O da önemli bir savunma oyuncumuz. Onu da savunma oyuncusu, 80'lik savunma oyuncusu olmadığı için aldık. Dele Alli müthiş bir oyun oynadı. Delaney gole doğru gidiyor ve top ağlara geldi. Top ağlara geldi ne demek arkadaş? Top ağlara geldi ne demek? Heyecandan ne dediğimizi bilmiyoruz. Asist Dele Alli'den geliyor ve Delaney topu ağlara gönderiyor. Topu ağlardan geldi kelimesi çok ilginç geldi. Konuşmayı unuttuk bir ara. Tamam, tekrardan maça dönüyoruz. Ve Delaney'in attığı golle Erzurumspor şu an 1-0 önde. Britwit ortayı biraz uzağa gönderdi ama Belon kafayı vuracak gibi. Belon geliyor. Belon'un kafa vuruşu Belon. Pendikspor'un atağa devam etti ve kaleciden güzel bir kurtarış geliyor. Tehlikeli bir korner olabilir. Frates. Frates geliyor. Frates vuruşunu yapacak ve top ağlara gidiyor. Durum 2-0. Delaney'in asisti. Frates'in de güzel bir kafa golü, durum 2-0. 38. dakikada Erzurumspor skoru 2'ye çıkarttı. Ve maç tekrardan devam ediyor. Frates 40'ta sarı kart dedi ikinci kez kasti faul yaptığı için etkileyici bir korner. Braithwaite kafayla topa dokunacak gibi. Braithwaite geliyor. Braithwaite. 41. dakikada kaleci çok iyi iş çıkartıyor. Dele Alli tarafından güzel bir pas. Frates ceza sahasının köşesinden kaleyi yokluyor. Frites geliyor. Frites'in vuruşu 42. dakikada. Direğin dibinden dışarı çıkıyor ve maçın ilk yarısının sonucu Erzurumspor 2, Pendikspor 0. İkinci yarısıyla devam edeceğiz. Bu motoru öttürenine ta.
Erzurumspor-Pendikspor maçının ikinci yarısıyla devam ediyoruz. Dele Alli tarafından mükemmel bir pas. Baena kaleciyle karşı karşıya. 47. dakikadayız. Baena geliyor. Baena kaleciyle karşı karşıyayken kaleci mükemmel bir kurtarışı imza attı. Dakika 53. Laba müthiş bir oyun oynadı ve Campbell gole doğru gidiyor. Campbell ve top ağlarımıza gitti. Durum 2-1 oldu. Asist Laba'dan geliyor. Pendikspor ikinci yarıyı başladı. Penaltı, Braithwaite penaltı için yerini alıyor. Pendikspor'un golü 2-2. 2-2 oluyor. Pendikspor durumu 2-2'ye getirdi Erzurumspor Pendikspor karşılaşmasında. İnanılır gibi değil. 2-0'dan maç 2-2'ye dönüyor. Ridval ve Paun güzel bir ikili oyun oynuyor. Paun için şut açısı. Paun geliyor. Paun'un vuruşu. 77. dakikada Paun. Şanssız bir an kaleci kalesine devleşiyor ve Delaney. Erzurumspor'u ikinci yarılarda göremiyoruz. İkinci yarılarda Erzurumspor yok. Delali ceza sahasında güzel bir orta açıyor. Zidejlar. Zidejlar'ın dokunuşu gelmedi. 2-2 mi bitecek karşılaşma? Kaleciden güzel bir kurtarış geliyor ve maçta son dakikalara çok yaklaştık. Pendikspor ve son düdük çalıyor Erzurum'da. Pendikspor ikinci yarıda bulduğu gollerle durumu eşitlemeyi başardı ve 2-2 bitiyor karşılaşma. Erzurumspor 2, Pendikspor 2. Ve burada nasıl ne yanlış yaptık da durum bir anda 2-0'dan 2-2'ye döndü. Ben de şu an şaşkınım ama gerçekleri değiştiremeyiz. Gerçekler böyle. Yani 2-2'lik bir maç. İyi top oynadık ama muhtemelen kalecimizin kötü olmasına da ben bağlıyorum. Çünkü her ne kadar bu oyuna taktik ve teknik de önemli olsa da kalecinin kötü oluşu bizi fena bozdu. Bugün bir de kadroyu hani tamam kadromuz sağlam da yani Kolibay'ı da almak durumunda kaldık. Kolibay aslında bu şu an oynattığımız oyuncular arasında iyi bir iletişim sağlayamaz veya iyi bir kaptanlık yapamaz diye düşünüyorum ki bugün korktuğumda bazda zaten başıma geldi. Hani listede 80'lik stoper yok. Hadi 83'lük 82'lik stoper olsa anlayacağım da Allah senin. 82'lik 83'lük stoper olsa anlayacağım da 82'lik 83'lük stoper yok. Şimdi bak inadına listeye de şimdi şey getirmişlerdir. 82-83'lük stoper getirmişlerdir. Bu arada oyun bug'a girdi. Dokun lan dokun.
Tekrardan devam edeceğiz. Evet, oyun bir bug'a girdi. Bir şeyler oldu. Dokunsak bile dahi açılmadı. O yüzden oyunu kapatıp tekrardan açmak durumunda kaldık. Zorunda kaldık. Ne diyorduk? 82'lik, 83'lük stoper bulamadığımız için Koliba'yı aldık. Ve bu bize pahalıya patladı. Bak ulan var ya, daha ligin kaçıncı haftasındayız? 8. Haftasındayız. 90'lık stoperler gelmiş. Aa bak, sol bek. 80'lik sol bek. Yani ben tam o oyuncu transfer edeceğimde böyle oyuncular olmuyor işte. Ben bu yüzden Kaşif attım. Kaşif bekliyorum. Kaşif'ten transfer yapacağım. Bir de kadrom benim eksik kaldı. Sezonun başına çok, çok önem vermediğim için. Ama bizim için sorun değil ama Pendikspor'u da tebrik ederim. Yani valla 2-0'dan 2-2 bulmak da güzel oldu. <laughs> Penaltı da olsa yani öyle ya da böyle sonucunda penaltı da olsa yani attılar. Bize koydular, çaktılar bize. O yüzden yapacak bir şeyimiz yok. Maç 2-2 bitti. Pendikspor Arap atı gibi sonlarda açıldı. Adana Spor maçına bakalım. Adana Spor Keçiören Gücü karşılaşması. Adana Spor kendi evinde Keçiören'i 3-0'lık skorla geçmiş. Lasagna Moreno'nun golleri 4-4-2 taktiğiyle 4-3-B'ye karşı Adana Spor güzel bir taktikle ilerlemiş ve Keçiören Gücü'yü 3-0'lık net bir skorla mağlup etmiş. Gençler Birliği Sakaryaspor karşılaşmasına bakalım. Gençler Birliği de kendi evinde rakibini 3-0 mağlup etmeyi başarmış. Dembele, Santi Maxim ve Krapuloja'nın attığı gollerle 4-3-3A taktikleriyle 4-3-3A kapışması ile kazanan Gençler Birliği olmuş. Ve haftanın en önemli maçlarından birisiydi Göztepe Samsunspor. Çünkü liderlik açısından çok önemli bir maçtı. Ve Göztepe kendi evinde Samsunspor'u 1-0'lık skorla mağlup etmiş oluyor. İstatistiklere bakacak olursak 4-2-3-1 taktiğiyle 5-2-3A'ya karşı Göztepe kritik bir galibiyet almış. %55 toplu oynama oranı ile 5-2-3A taktiğine karşı kendi evinde 1-0'lık galibiyet almış. Ve Altay Boluspor karşılaşmasına geçelim. Altay Boluspor karşılaşmasında da Pendikspor ve Erzurumspor'u maçının skoruna benzer bir senaryo olmuş. Granit Xhaka ve Fitzgerald'ın golü gelmiş 5. ve 13. dakikalarda Altay 2-0 öne geçmiş. Daha sonrasında 29'da Lacazette Cruzet'in verdiği pasla golü kaydetmiş. Zeki Çelik 47. dakikada Sterling'in asistiyle durumu 2-2'ye getirmiş. Bu maçta 4-4-2B ve 4-3-B kapışmasında kazanan takım çıkmamış. 2-0'dan 2-2'ye döndürmüş Boluspor takımı.
Bandırma Spor Altınordu karşılaşması, Altınordu deplasmanda önemli bir galibiyeti imza atmış. Altınordu'nun gollerini Tel, Cristiano Ronaldo, Tel ve Cristiano Ronaldo kaydetmiş. 4-3-3A ile 4-2-3-1'e karşı %65 topla oynama oranı ile oynamış. Burada Altınordu'yu da tebrik etmek lazım. Gerçekten mükemmel bir oyun ortaya koymuş. Ve bir sonraki karşılaşmaya baktığımızda Eyüpspor Çaykur Rizespor karşılaşması. Eyüpspor'un evinde olan bir karşılaşmada Eze'nin attığı gol ile Eyüpspor öne geçmiş. 20. dakikada Martinez Quarta'nın asisti de gelmiş. Ve 55'te ikinci yarıda Toney Çaykur Rizespor adına beraberlik golünü kaydetmiş. Ve 4-4-2B ve 4-3-3A kapışmasına kazanan takım çıkmamış. Tuzla Spor Manisa'yı kendi evinde 2-1'lik skorla mağlup etmiş. Tuzla Spor Vardy'nin ve Orhan'ın attığı gollerle 2-1'lik bir skor ile kazanmış. 51'de de Karim Benzema beraberlik golünü her ne kadar yakalasa da maalesef yenilgiye engel olamamış. 4-3-3A ve 4-3-3B kapışmasında kazanan taraf Tuzla Spor olmuş. Yeni Malatyaspor Bodrumspor karşılaşmasına bakalım. Yeni Malatyaspor kendi evinde Bodrumspor'u 3-0'lık bir skorla yenmiş. Lionel Messi, Robert Lewandowski ve Yaman'ın golleri gelmiş. Lewandowski bir de 69. dakikada penaltıdan golü kaçırmış. 4-3-3B ve 5-4-1B kapışmasında kazanan taraf Yeni Malatyaspor takımı olmuş. Ve bir sonraki fikstüre baktığımızda Bodrumspor Erzurumspor'la oynayacak. Çaykur Rizespor Tuzla Spor'la oynayacak. Altınordu Eyüpspor, Boluspor Bandırmaspor, Samsunspor Denizlispor, Sakaryaspor Göztepe, Keçiörengücü Gençler Birliği, Pendikspor Adanaspor, Manisaspor Yeni Malatyaspor maçları olacak. Ve puan durumuna baktığımızda da şu an puan durumunda da Göztepe 18 puanla liderliğini sürdürüyor. Lig tüm heyecanıyla devam ediyor. Eyüpspor bugün bir puan kaybı yaşadı Çaykur Rizespor maçında ve Göztepe ile aslında puanı aynıydı ama bugün Eyüpspor'da beraberliği aldı. Ligdeki ilk beraberliğini aldı Eyüpspor. Ve biz de şu an ligde tek galibiyetimiz bulunuyor ve 3 beraberlik 3 mağlubiyet. Bugün de 3. beraberliğimizi aldık. Pendikspor'u belki yenebilseydik puanımızı 8 yapıp 11. sırada biz olabilirdik ama ilerleyen haftalarda yükselmeye çalışacağız. Sıralamamızı yükseğe çekmeye çalışacağız. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.